Allah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Panki Panki Reisler bugün de Adnan Ötüken'de.
Patlayın bitches, partiye gidiyoruz.
Selamlar dostlar. Tarafından bekletin.
Ekildiğimizi
Yine park köşelerinde kimse beklemez ama biz aptal şerefsiz insanlar şerefsiz. Neyse aptal insanlar olduğumuz için bekliyoruz ya. Karşı cinse işte böyleyiz kardeşim. İstersen gel yani.
Yıllar önce geldik dostuz biz dedik gezegene. Bir harbi cihan bombası geldi bize gele gele. İki tekerli yolculuktu rüyasını gördüğümüz.
Ben otomatikman şöyle
<laughs> Değil mi? Burası Adnan Ötüken Parkı. Yakışıklı varsa zoomlarız.
Hop! At yolla yolla yolla. Oo! Daha gönder kanka. Geliyor geliyor gel.
Arkadaşlar selam şu an. Aa, <laughs> yüzüme pis. Şu an.
Yaladım, yaladım. Toprak var.
Şu an. <laughs>
Öbürü de video çek.
Başlayacağım.
Evet.
Ulan saçım niye böyle led gibi benim?
Ne gülüyorsun, ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Merhaba.
Bir şey söyleyeceğim.
Ah.
Biz oraya geçebilir miyiz birazdan?
Niye?
Selamlar efendim. Öncelikle bu halden dolayı özür dilerim. Ancak biraz hızlı hareket etmem gerekiyor sanırım bir şeylere yetişmek için. O yüzden biraz bakım yaparken rahatsız olmazsınız diye düşünüyorum. Birazdan Fatih'le buluşacağım. Discord serverında olanlar zaten biliyordur. Fatih Zeynep'in maniti, manitçilik oynuyor. Ben de tek tabanca devam yine her zaman gibi.
Beyler ve bayanlar, hayatı kararanlar, sınıfın en çirkinleri ve
Evet, Fatih'le buluştuk. Zeynep Hanım, senin için neler yapıyoruz, neler gör bizi.
Lan aşkım, senin için gizli gizli buluşmalar.
<laughs>
Alttan alttan hediye almalar falan. Bak şimdi sana mesaj atacağım, bak bak. <laughs>
Selamlar dostlar. Zeynep'in hediyesi gecikmeli bir şekilde ertelendi. Şimdi eve geldim. Zeynep Bey, kapıyı açar mısınız lütfen? Merhaba arkadaşım. Görüşürüz o zaman. Hadi görüşürüz. <laughs> Al bakayım beynin çantasını. Selamlar arkadaşlar. Bu arada kombinim bugün böyleydi. Şöyle bir bol bir pantolon giydim.
Böyle bol bir pantolon. Bir de hoodie'mle böyleyim efendim. <laughs> Bir de Zeynep Hanım'ın kombinini gösterelim. Buyurun. <laughs> Oğlum Mac şey söyle işte bana.
Kim çıktı mı?
King Chicken. Arkadaşlar bu arada vejetaryenlik falan yalan oldu. <laughs> Haberiniz ola. Zıplayacağım ve kombinim değişecek. Dur. Şurada zıplayayım. Hop. Tamam, şimdi oraya ben editleyeceğim. <laughs> Yolu yokuşturu.
Yıllar önce geldik dostuz biz dedik gezegene.
Allah.
Bir harbi cihan bombası geldi bize gele gele. İki tekerli yolculuktu rüyasını gördüğüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep ve bu da Fatih. Manitam.
Şu an ama dediğin hiçbir şey
Aa.
Aklımda bir kördüğüm. Deli bir doktor aldı beni, dedi kötü bir zamandasın. Güzel günler oldu insan olmayan diyardasın. Kaybım efsane maymun cenneti gördüğüm. Sevmedim hiç insanları, aklımda bir kördüğüm. Aklımda bir kördüğüm. Aklımda bir kördüğüm. Utandım için görüntümden. Utanmam gerekmiyor kendimden. Utançlar benim tek tesellim, iğrenmem gerekiyor kalbimden. Hak ettim.
Fatih. Bu kız 19 oluyor. 19 oluyor. Anam anam yesin bunu ablası. Zeynep Hanım bugün doğum gününüz. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? 19 oldunuz.
Hiçbir bok değişmedi.
Dünya çapında legal olmanıza 2 seneniz kaldı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz acaba?
Çok tepkiliyim.
<laughs> Dokunmayın çok fena. İyi ki doğdun.
Oğlum çok çirkin oldum. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ne söylemek istersin? 19 yaşınla ilgili ne söylemek istersin? 20 yaşındaki sen ne söylemek istiyorsun buradan? Bir sonraki sene ne söylemek istiyorsun?
Asla kendinden ödün verme birileri için.
Ve bence bunlar ne konuşuyorlar? Bir şey söyleyeceğim.
Buraya.
Olur, gidebiliriz.
Çok eğlenceliymiş lan bu.
Kelime söyle. Aa. Selamlar dostlarım. Şu an Zeynep'le kuaför sırası beklemekteyiz.
Oğlum kendim şey gibi. Git dede dostum.
Android telefon fotoğraf. Android.